Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Kürsüsü'ndeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açıklamasının ardından Türkiye'ye teşekkür ederek, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarih yazmıştır, diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Kürsüsü'ndeki Kıbrıs açıklaması sonrası Ersin Tatar'dan açıklama geldi. K K T C Cumhurbaşkanı Ersin Tatar katıldığı canlı yayında önemli açıklamalarda bulundu. Tatar'ın açıklamaları şöyle. Türkiye ile işbirliğimiz çok önemli. Türkiye'nin bize böyle açık destek vermesi bizim için fevkalade önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir tarih yazmıştır. Çok konuşmalar oldu bugüne kadar, yıllarca bu federasyon temelinde buluşma için eşitlik vurgusunda bulunduk. Bugün ilk defa Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler gibi önemli bir toplantıda bu çıkışı ve bütün dünyaya K K T C'nin tanınması için çağrı yapması tarihi bir adımdır. Türk kamuoyu önünde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti bu bölgenin en güçlü bölgesi. Çağrı yapılması çok önemli bir gelişmedir. Yeni sürecin milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Dünya siyasetinde fevkalade bir gelişme olarak not edildi. Rusya'dan K K T'ye uçak seferi başlayacak mı? Ersin Tatar ayrıca, Rusya'dan K K T C'ye direkt uçak seferleri başlatılması ile ilgili soruya, bu konuda bende kesin bilgi yok. Basından öğrendim. Birkaç havayolu şirketinin başvuru yaptığını biliyorum. Rus devleti ne diyor bilemiyorum. Bir hareket var. K K T C'de yaşayan çok sayıda Rus var. Türkiye Cumhuriyeti ile bağları var. Savaş sonrası A B dayatmasıyla Rusya'ya ambargo var. Dünyadaki dengeler ve değişen olaylarla, Türkiye'nin üstlendiği arabuluculuk rolü gereği Rusya ile ilişkileri farklı ve bu gelişmeyi etkileyebilir, yanıtını verdi. Erdoğan ne demişti? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada, uluslararası toplumu, Kıbrıs Türklerine yönelik zulme son vermeye ve bir an önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni resmen tanımaya davet ediyoruz İfadelerini kullanmıştı. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.